Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni.
Ee, yapamadıklarım, yapamayacaklarım, yapmak isteyip de yapamadıklarımı anlatmaya çalışacağım şimdi.
Yalnız bir aktör değil, bir e, karakter de oldu o.
İzlemek istiyorsun, öyle bir çekiyor seni yani.
Beyoğlu'nda Hayal Kahvesi'nde barda yaslanmış birini gördüm arkadan. Böyle kırk kıyafet rockstar gibi. Baktım ilgimi çekti. Ay yandan baktım Tuncel abi.
Tuncel Kurtiz, Tuncel Kurtiz.
Değişik bir duygusu var benim için.
Tuncel abi hep var. Hani görsen de görmesen de var.
Tuncel abi cesurdu.
Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz.
Burası korkunç bir yer ama muhteşem insanlar var.
Anlatmayla bitmeyecek insanlar vardır ya.
İşte Tuncel Kurtiz o insanlardan biriydi.
Gerçek bir entelektüeldi.
Bu adam başka bir adam yani gerçekten.
Çok evrensel düşünen bir adam.
Duvarları yıkmaktan yanayım.
Tuncel Kurtiz rock and roll'du.
Tuncel bir çeşit zorba.
Ee, hikaye Tuncel Kurtiz'in bu hayatta nerede var olduğuyla da ilgili.
Bir metot olarak, bir duygu olarak ben rolümü ceket gibi üzerime giyemiyorum. Rolümle müthiş yakınlıklar kuruyorum.
Too young to really be in love.